Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup destek veren herkese de çok teşekkür ederim. Sizler için güzel bir çay falı videosu hazırladım. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin arkadaşlar. İzleyen herkesi de niyetime dahil ediyorum. Kişiye özel bir açılım değildir. Danışmanlık almak isteyen arkadaşlarım videomun altındaki linkten benimle iletişim kurabilir arkadaşlarım. Bütüne niyet alarak şöyle hepinize inşallah çare olsun, ilaç olsun. Burada vardır bir hikmet arkadaşlarım. Videom karşınıza çıktıysa alacağınız ufak da olsa küçük bir haber ya da size yol gösterecek bir sinyal gelecektir. Frekansımız tuttuğu için buradasınız. İnşallah tümü olur, güzel şeyler olsun diliyorum hepinize. Şöyle bakalım bir neler varmış. Göstermek istiyorum bakın. Şekillerim de bayağı bir çıkmış arkadaşlar. Belirgin bir şekilde. Ben burada böyle bir asi bir insan görüyorum. Çok asi, dik kafalı. Yani sanki sürekli benim dediğim olsun isteyen biri var arkadaşlar burada. Yani hem böyle sizi yönetmeye çalışıyor, hem de sanki böyle elinde tutmuş bakın bir şeyleri ipler elimde der gibi bir hali var. Böyle arkasını dönmüş biri var. Sizi 4 gün içinde üzmüş ya da ayın 4'ünden beri yaşadığınız bir huzursuzluk olabilir arkadaşlar. Burada yormuş ve yıpratmış birisi gözüküyor. Benim gördüğüm arkadaşlarım duru görümde de N harfi olan birisi var. H harfi var arkadaşlar isminin içerisinde. Bir yerde de F harfi çıkmış. Adında ya da soyadında bu düşündüğünüz kişiyle alakalı olabilir arkadaşlar. Fazla ukala, fazla dik kafalı. Yani sizi bir türlü kabullenmiyor ama kendi kalıbına sokmak istiyor. Yani ben özgürüm, ben her şeyi yaparım ama sen bunu yapamazsın diyen birisi gibi burada sizi biraz yoruyor arkadaşlarım, endişelendirecek. Bu belki eşiniz, belki çocuğunuz, belki arkadaşınız. Yani sizi bir türlü istediğiniz enerjiyi verememiş. Yani çok fazla yoracak arkadaşlarım. Gel git kafada biraz zor bir karakter olarak gözüküyor. Hafif bakın böyle toplu. Boğa burcu olabilir arkadaşlarım. Oğlak olabilir. Biraz inatçı bir tavrı var. İkizler burcu olabilir. Yani bu kişi sizi biraz yoracak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama konuşmalarınız, iletişimleriniz devam edecek. Burada 3 kişi bir konuşma var arkadaşlarım. Üçlü bir ilişki olabilir. Burada bir erkeğin adımı çıkmış. Yani gitmek istiyor ama sanki böyle Vicdan azabı ya da acımasızlık, yani böyle sanki kendi dünyasında bir şeyleri atlatamamış ama bir ayağı dışarıda, yani burada durmak da istemiyor arkadaşlarım. Onu tutan bir şey var. Belki evli, kurtulamıyor hanesinden. Belki onun hayatındaki kişiyle bir türlü frekansı tutmuyor, uyuşamadı. Yani burada zaten gözden çıkarmış arkadaşlarım bir şeylere. Yani ayağını atmış, adımını atmış, gitti gidecek. Yani sanki böyle sıkıntılar var. Burada başka biri gözüküyor. Çünkü önünde Yengeç burcu olabilir arkadaşlar. Akrep burcu olabilir. Bu kişiyle bağlantılı U, Ü gibi bir harf gözüküyor bu kişinin isminde arkadaşlar. Ve biraz maddi konularda dağılmışsınız arkadaşlar. Bir şeyin tamiri olabilir. Masrafa girmişsiniz ya da gireceksiniz. Bu aralar elinizden birkaç parça para çıkabilir. Masraf içerisine gireceğinizi ve mecburi bir harcama yapacağınızı görüyorum. Biraz şüphecisiniz, korkularınız var. Kendinizi böyle geriye çektiğinizi ve güvensizlik yaşadığınızı görüyorum arkadaşlarım. Kendinizle alakalı içinizde böyle sürekli bir kuşku ya da gördüğünüz şeylerden çok fazla etkilendiğiniz durumlar içerisindesiniz. Ve bu size öfke ve stres yaratıyor arkadaşlarım. Yani şu an içerisinde biraz fazla her şeyi kafaya takacaksınız. Bu aralar vesvese ve huzursuzluk var. Çünkü hayatınızda bir şeyler böyle yoluna girmemiş, oturmamış. Ocak ayının başında yaşadığınız bir hayal kırıklığı var. Ya bir iş ayrılığı ya da duygusal bir şeyiniz yarım kalmış arkadaşlar. Burada iş ya da sanki böyle sizi çok derinden üzen ve yaralayan bir şey var. Ocak ayının başında yaşamışsınız ama burada tekrardan bir fırsatı yakalıyorsunuz. Ve sizin için çok güzel bir kapı, hayırlı bir durum. Yani beklediğiniz bir şeyin sanki hiçbir engeli olmadan önünüze çıkacak. Yani burada hem para yönünde hem de duygusal yönde 5 çıkmış arkadaşlarım. 5 hafta içerisinde inşallah yoluna girecek. Mart'ın 5'ine de dikkat edebilirsiniz. Gizli kalmış bir şey var burada, sorguluyorsunuz. Yani sanki bir şeyin üstüne o kadar düşmüşsünüz ki yani çok fazla sorguladığınızı görüyorum. İnanmıyorsunuz, güvenmiyorsunuz. Yani size söylenen ve konuşulan şeylerin güvenli olmadığını düşünüyorsunuz. Uzun boylu, hafif sakallı bir erkek var arkadaşlarım. Ve biraz daha böyle boyca kısa bir bayan çıkmış. Erkekten biraz daha kısa bir bayan var. Burada S harfi var, E harfi var. İki kişinin isminin içerisinde olabilir arkadaşlarım. Konuşma var. 10 gün içerisinde bir konuşma var ama sizi ikna etmeye çalışabilir ya da Açıklama yapmaya çalışacak. Güveninizle alakalı ya da şüphelerinizle ilgili soru işaretlerinizi kaldırmaya çalışacak olarak çıkıyor arkadaşlarım. 10 gün içerisinde biraz daha mantığınızı devreye sokacaksınız ve ön yargılı davranmayın. Biraz daha düşüncelerinize önem verin. Evden birinin iş kapısı var arkadaşlarım. Yani açılacak, uzun zamandır beklediği bir haber olabilir. Böyle kafasının önüne doğru eğmiş bir kişi var. Ve bu kişi çok dertli ve sıkıntılı ya da işiyle ilgili artık sanki olmak istediği yerde değil. Kendini burada ait hissetmiyor ya da bu işle hayalleri, düşünceleri değişecek. Böyle uzun bir yolu var arkadaşlarım. Bu yolun arkasından sanki böyle görüşme, konuşma, anlaşma yapılacak bir sanki işinde de uzun vadeli bir dönem olarak çıkıyor arkadaşlarım. Ve bakın silah var burada, devletle ya da işle ilgili güzel bir gelişme gözüküyor. Uzun vadeli bir karar alınacak arkadaşlarım. Biraz kilolu bir bayan var. Hafiften toplu, yaş olarak 40 yaşlarında, 38 yaşlarında birisi var arkadaşlarım. Burada sizin kafanızı böyle karıştıran, sanki bir konuda böyle aracılık yapan ya da laf taşıyan birisi gibi. Yani bu kişiye sır veriyorsunuz. Sanki gidip aktarıyor ya da size ikiyüzlü davranan birisi olarak çıkmış. Buradaki bayan arkadaşlarım, yani siz bu insana çok güveniyorsunuz ama sizin aslında etrafınızda tehlike yaratan birisi ve sanki böyle bağlarınızı kopartacaksınız. Bakın uyanacaksınız, anlayacaksınız. Bir konuda gözleriniz açılacak. Ben sizi daha kararlı ve net görüyorum burada. Bakalım şöyle bir inceleyelim. Aşağıda biraz para konuları gündeminizde olacak arkadaşlar. Ya da düşündüğünüz kişinin aktiviteli, yoğun temposu, hareketli bir iş dönemi gözüküyor. Belki sizi ihmal edebilir ya da yanılgıya düşebilirsiniz. Yanlış anlaşılmalarınız söz konusu. Yalnız size karşı da küçük bir hedefi, hamlesi ya da sürpriziyle karşı karşıya kalacaksınız. Yapmaz ya da beklemiyordum dediğiniz bir konuda önünüze çıkacak. O sizi düşünüyor arkadaşlarım ve şu an içerisinde çaresiz gibi de çıkmış, karamsar olarak görünüyor. Dileğinizi dileyin bakalım. Niyetinizle alakalı ne varsa inşallah olsun. Olacak arkadaşlar. Niyetiniz yerine gelecek.
Sürekli sizi dinlemeyen ya da arkadaşlarım burada sanki sürekli fikir ayrılığına düştüğünüz birisi var. Siz bir taraftasınız, o bir tarafta. Arada bir yol ya da mesafe girmiş ya da bir küslük oluşmuş burada. Bu kişi biraz dertli arkadaşlarım. İçine ağladığını ve üzüldüğünü görüyorum. Sonradan sanki farkına varacak ya da kırdığı şeylerin tamirini, affını dileyecek, size doğru gelmeye başlamış. Ufak ufak hamleleri var, göndermeler yapacak. Minik bir kalp var. İçiniz açılacak. M harfi var arkadaşlarım. Bu kalbin ucunda isminiz de varsa ona yorun. Düşündüğünüz kişi de varsa M harfini, E harfini yorabilirsiniz. Burada uzun zamandır bir şeyin yolunu sanki böyle gözlüyorsunuz, bekliyorsunuz. Doğru zaman gelsin ya da bu işin bir an önce olsun dediğiniz bir şeyde çok yürekten dilediğiniz bir dua var. Bir de arkadaşlarım bir mezar ziyareti olabilir ya da sağlık yönünde sanki böyle beklediğiniz birisinin bir haberi de olabilir. Ama ben bunu mezar ziyaretine yoruyorum. Belki kaybettiğiniz, çok sevdiğiniz birine gidemiyorsunuz. Uygun bir zaman var. Belki rüyanıza girebilir ya da bu aralar çok isteklisiniz, ihmal ediyor olabilirsiniz. Sanki gideceğiniz bir ziyaret çıkmış. Büyük bir fil var. Büyük bir kısmet arkadaşlarım. Ayakları sanki böyle havaya doğru kalkmış. Bu filin önü çok açık. Size büyük bir para ya da büyük bir iş, bir konuda atılım yapabilirsiniz. Getirisi olan bir işiniz sonuçlanabilir. Korkuyorsunuz, giremiyorsunuz. İşle ilgili kararsızlıklarınız var. Ama büyük paralar gelecek ya da işinizle alakalı sağlam bir şekilde ilerleyeceğinizi görebiliyorum. Epey bir kulağınız çınlayacak bu aralar. Konuşulacaksınız arkadaşlarım. Bekar olan arkadaşlarım bir tanışma, Y harfi, A harfi isminde olan birisi ya size öncülük yapacak ya da böyle bir harfteki kişiden size görüşme ya da teklif gelecek. Zayıf, ince hatlarda mühendis olabilir, hukukçu olabilir arkadaşlarım, bir tanışma söz konusu olacak. Ama ayaklarınız böyle havada resmen, gerçekten sizin hayatınızı değiştirecek aşk kapınızda böyle gelecek vaatli bir ilişkiye adım atıyorsunuz. 2 ay içinde bu ilişki kapınıza gelecek arkadaşlarım. Önünüze bakacaksınız. İnşallah ne diliyorsanız gerçek olsun, şansınız bol olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.